İkinci sorumuza geldik. yirmi beş bin lira değerinde. Gelsin sorumuz. Sahiplendiğinizde muhtemelen sizden sonraki nesillere miras kalacak biyolojik ömrüyle birden fazla kuşak görebilen canlı hangisidir? Köpek, kedi, papağan, kaplumbağa. kırk saniyen var. Çok iyi düşün.
Çok iyi düşüneyim.
Evet.
Ee, kedi çok kısa yaşıyor çünkü yaşları katlanıyor. Bizim yaşımızla çarpı yedi çarpı sekiz köpekle, evet o köpek de öyle.
Bravo. yedi, yedi ile falan gibi bir şey vardı. Evet. yirmi beş saniyen var.
Ee, papağanı hatırlamıyorum ama o da çok yaşamıyor diye biliyorum.
Güzel.
Ama kaplumbağa bayağı uzun ömürlü diye aklımda kalmış. O yüzden güzeldi.
İyi soru muydu bu senin için? Ha?
Güzeldi.
Bir yirmi beş bin alırım diyor musun?
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Ay.
Kaplumbağa demek istiyorum.
on saniye. Mütabık mıyız?
Mütabıkız. <laughs>
Mutabız. Kaplumbağa. Evet, hayvan besliyor musun?
Ee, oldu ya dönem dönem. Balık, kuş, muhabbet kuşu.
Kuş. Harika. Ben yapamıyorum onlarsız. Yani öyle söyleyeyim gerçekten de. Hem sokak hayvanlarından sahiplendiklerim var, hem kendi, e, <laughs> hem sokak hayvanlarından hem de kendi.
Ne var? <laughs>
Hem de kendime bakmaya gayret ediyorum bu arada.
Kendisi. Estağfurullah.
Evet, peki. Güzel, harika. Eşin nerede?
Çalışıyor. <laughs> O bir iş değişikliği yaptı.
Çalışıyor.
Yeni girdiği için de hani izin alması zorlu oldu.
Canım benim, çok selam söyle.
Çok sağ olun.
Şimdi evde beraber seyrediyorsunuz şu anda, değil mi?
Evet, evet öyle olacak. <laughs>
Evdeki halinize selam söyle buradan.
Ben Yiğit'e, Yiğit bak anne burada.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Peki doğru cevap neymiş bakalım yirmi beş bin liralık sorunun doğru cevabı? Kaplumbağa doğru. Geldik üçüncü soruya. yirmi beş bin lira cebimizde. Jokerlerden daha hiç kullanmadık. yedi jokerimiz cebimizde. Çok iyi, güzel. Gerçekten iyi. Yani ben de yeniyim ama anlayabiliyorum biraz. Şimdi biraz da sen heyecanı da attın. Onu da biraz attın gibi yani onu e, tahmin edebiliyorum.
Attık mı? <laughs>
Bu iyi bir şey. Yani heyecan da iyi bir şey. İnsanı dik, dik tutar, böyle sıkı tutar ama şu anda iyisin.
Evet.
Üçüncü sorumuz gelsin. Bir futbol müsabakasında hakem VAR'a gitmek için hangi işareti yapar? Eliyle kalp yapar, VAR'a gidiyoruz diye.
Şöyle bir.
Dikdörtgen yapar, eliyle daire çizer ve eliyle oyuncuya Hadi bakalım. İşi işareti yapar. Oyuncuya git işareti yapar. Süren başladı.
Şimdi Beyazıt Bey, ben size dedim ya hani her dalda vardım diye.
Evet, burada futbol oynadın.
Futbol da oynadım lisanslı. <laughs> Evet.
Nerede oynadın?
Ee, Maltepe Spor'da oynamıştım. bin dört yüz elli üç.
yirmi saniyen var. Tamam, bu çok iyi oldu.
Söyleyeyim.
Harika.
O VAR'a gitmek böyle televizyon gibi yaparsın. O da e, şey ikinci seçenekteki eliyle dikdörtgen çizere giriyor bence. O yüzden eliyle dikdörtgen çizer.
Mütabık mıyız?
Mütabıkız.
Eliyle dikdörtgen çizer dedi yarışmacımız sevgili Yasemin. Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş tutuyorsun. Peki.
Ama bir şey sormayın. O kadar. Beşiktaş.
Tamam, daha devamını sormayacağım.
<laughs>
Güzel, harika. Şu anda ekran başında öyle zannediyorum. Erkekler e, bu işareti yaptı. Kadınlardan, kadınlardan bilen var mıydı bu işareti aramızdaki hanımefendilerden? Bilenler el kaldırsın.
Var mı?
Evet, harika. Demek ki bir daha böyle şeyler sormayacağız. Devam ediyoruz. Peki elli bin lira değerindeki soruydu bu. Eliyle dikdörtgen çizer. Cevabı doğru mu? Bravo.
Sağ olun.
elli bin lira cebimizde. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Vallahi heyecan işte dediğiniz gibi yavaş yavaş şey oluyor ama şimdi sorular da zorlaşacak düşüncesi de ayrı bir basmıyor değil böyle.
Şimdi aslında heyecan diyorsun ama sende de enteresan bir durum var. Yani bak bizdeki bilgilerde romantizm sevmiyorsun.
Yok.
Hiç romantik değilmişler. Eşiyle hiç bir romantik bir yemek yememişler.
Yok yemez. Yemedik yani, sevmem.
Doğum günlerini zorla kutlamışsınız.
Onu hatırlarsın.
Aşka inanmıyormuşsun.
Hani.
Evi otel gibi kullanıyoruz diyorsun.
Evet. Çık giriyoruz, yatıyoruz, sabah çıkıyoruz.
Bir de bunları çok keyifle evet diyorsun yani.
<laughs>
Evi otel gibi. Evet, <laughs> tabii. Ev nasıl kullanılır? Peki. Evlilik yıl dönümü hiç kutlamamışsınız.
Yok, kutlamadık. Arada şey oluyor işte, kaçıncı, bugün ne? Dokuzuncu sene mi? Onu öyle hani ha, haberleşiyoruz.
Onu haber veriyorsun. Atlamayalım diye.
İşte bilgimiz var mı yani kaçıncı seneyi devirdik diye.
Kocan çiçek getirirse eve saçmalama para getir diyormuşsun.
O şey saçmalama yani biz, ben kuryelik de yaptım şimdi uzun yıllar.
Evet.
Biz çiçek dağıtıp para kazanıyoruz. O çiçeği bana getirmen bir avantaj sağlamaz yani. Bizim onu müşteriye götürmemiz bize.
Ama adam bir düşünmüş, bir şey yapmış yani, bir böyle bir güzellik gelmiş adamın içinden.
<laughs> Ben o ben o kategoride değilim ya. Ben desin bana yamaç paraşütü yapalım.
Sen nasıl bir ilişkiye inanıyorsun?
<laughs>
Tamam, bu kategori değil. Seninki daha realistik bir ilişki mi? Yani ne romantik yemeği ya?
Kesinlikle.
Bir tarhanamızı yaparız içeriz.
Yok yok. Sorumluluğunu bilsin.
Sorumluluğunu bil.
Ben sorumluluğumu bileyim. İlişkimizi yürütelim. Saygı, sevgi çerçevesinde kalalım. Yeter, daha ne isteyeyim? <laughs> Yani.
Bak işte bu yeni dönem böyle.
Aman ilişki doğru gitsin gerisine. Buna da razıyız.
<chuckles>
Yani bu kısım bari doğru gitsin diye. Peki. Evlilik nasıl teklif etti?
Onu da işte, o da ayrı hikâye.
Onu da etmedi diyorsun.
İşte bahsettiğim arkadaşım gene, eee, gelinimiz dediği var ya hani, onun bahçesi vardı, müstakil böyle kocaman bir yer.
Evet.
Hep orada böyle güzel anılarımızın olduğu bir yerdi.
Ne güzel.
Eee, ben de dedim ki hani orada olsa iyi olur. O da benim ağzımı yokluyordu. Sonra aldı götürdü beni. Orada evlenme teklif etti. Hani ben söyledim hadi gidelim diye. Öyle bir evlenme teklifiydi. Sürpriz de değildi.
Müthiş bir şey ya. Yani mutluysanız tabii sıkıntı yok. Bize ga- bir şey geldi de yani bütün bunları kutlamamak falan bir tarz olarak.
Evet, çok normal değil. <chuckles>
Peki.